Merhaba arkadaşlar.
Baba babacığım.
Arkadaşlar bugün sizin için çok değişik bir videoyu hazırlayacağız. Hazır mısın Efe?
Hayır.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Şimdi bunu buraya koyalım, tamam mı böyle?
Tamam.
Ha, koydum ben bunu buraya.
Tamam.
Gel şimdi.
Ay, ay, Dudu.
Gel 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 gel. Dur kalsın orada kalsın. Gel şimdi gel, bak ne yapacağız gel. Gel bu tarafa. Sen, sen gel buraya. Sen buraya gel. Bak ne yapacağız şimdi, onu zıplatacağız gel.
Ay, Dudu.
Düşüyor mu?
Ehe.
Tamam dur, düşmeyecek şekilde ayarlayayım ben onu dur. Böyle koyma şimdi düşmez. Gel şimdi bu tarafa.
Tamam.
Gel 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 gel. Gel bakalım. Bak ne yapalım biliyor musun şimdi? Gel buraya.
Tamam.
Çık sandalyenin üzerine.
Tamam.
Heh. Gel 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 gel. Heh. Hazır mısın? Şimdi dur biraz şöyle öne atayım. Dur bekle. Bekle bekle bekle. Heh. Şimdi buraya atlayacaksın, tamam mı?
Tamam.
O da zıplayacak. Hadi hazır mısın? Bir, iki, üç. Oh! <laughs> Ne oldu öyle ya? <laughs> Oy! Yapalım bir daha.
Ehe.
Çok mu güzel? Hadi gel diğer oyuncaklarını zıplatalım.
Dur başka oyuncak vereyim ben şimdi sana, bekle.
Dur annesi, burada daha bir sürü var. İlk bunları bir zıplatalım.
Hayır, arabanı alalım mı? Arabanı zıplatalım Efe. Arabanı zıplatalım.
Sen sıra sen. Dur arabayı da zıplatırız dur. Bir şunları zıplatalım. Hazır mısın?
Hadi.
Dur. Bir, iki, üç. Zıpla.
Baba nasıl?
Önce sen atla.
Sen atla ilk. Sonra ben atlayacağım.
Hadi. Başla. Bir, iki, üç.
Baba nasıl?
Atla.
Ben atlayayım mı?
Hı hı.
Ama ben atlarsam gider. Atlıyorum. O zaman ben atlıyorum, tamam mı? Bir, iki, üç. Ah, ben çok atlayamadım.
Ben atlayayım mı Efe?
Aynen.
Hayır, baba. Baba, baba.
Ben atlayayım mı?
Hadi beraber atlayın.
O zaman sen atla hadi.
Bir.
Hadi. İki, hadi beraber atlayalım Efe.
Bunu elle.
Tamam hadi bir, iki, üç.
Allah! <laughs> Aha şimdi hop. Şimdi ben atlayacağım. Oo.
Ayağıma yıkamak dizlerim acıdı.
Baba, bunu he o.
Tamam, başka hangi oyuncağını koyalım şimdi?
Yalnız şey ya, yere bir şey yapmamız lazım size.
Evet.
Baba,
Yumuşak.
Efendim.
baba, le le le.
Hangisini koyacaksın? Onu mu koyacaksın? Küçücük o.
Onu al. Baba, bu da le, bu he, üç üç ama o
Hı. Tamam, bunu koyayım küçücük buraya.
Ben yerde bir şey yerde bir şey sanırım. Halı halı olsaydı yerde.
Hadi bir, iki, üç. Oç. O çok küçük ya, zıplayamadı.
He?
O çok küçük ya. Dur bakalım. Bak şimdi kalk gene. Kalk gene. Hı.
Baba böyle oluyor.
Ne oluyor öyle? Havası biraz inik yaptık bilerek zıplasınlar diye.
Ha?
Şimdi ben zıplayayım mı? O bir, iki.
Baba olmaz.
Olmaz mı? Tamam.
Ee, ana.
Hadi gel. Ana gel çabuk zıpla çabuk gel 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 gel. Gel çabuk zıpla. Ben düzelteyim onları hemen.
Hadi başla.
Sen hazırla kendini.
He?
Hadi bunu da koyalım, üçü birden zıplasın. Hı.
Baba.
Hadi bir, iki, üç.
Bu he iki.
Küçük evet hadi atla.
Bu he bu baş.
Evet kocaman atla. Üç, iki, bir. Hadi. Beraber mi atlayalım? Ver elini. Bir, iki, üç. Hop. Şuna. Gel bir daha bir daha bir daha bir daha. Hop. Hazır mısın?
Abi.
Bir, iki, üç. Hop. Ana. Vay.
Baba nene.
Anam hocam.
Ne oldu öyle ya? Efe, seni zıplatalım mı şimdi? Seni zıplatalım mı o şekilde? Tamam. Sen şimdi ortada dur. Ortada dur sen şimdi. Tam gel bak burada dur. Tam burada dur. Yat böyle yat oraya. Yat bak bak böyle yat böyle böyle. Yat böyle.
Yat yastığı koy, yastığı koy, yastığa yat.
Yastığa yat. Annenle beraber zıplayacağız.
Hadi yat yastığa sen.
Bak böyle gel. Gel böyle yat buraya. Yat buraya. Yat. Oğlum. Tamam annesi böyle zıplayalım o zaman. Bir. Hadi annesi. İki. Oğlum.
Baba.
<laughs>
Ekmek atma.
Anne sen yat bakayım seni zıplatabilecek miyim?
Hadi ben yattım Efe.
Bir. İki. Oy. Olmadı bir daha.
Olmadı.
Bir, iki. <laughs> Efe gel beraber atlayalım.
Gel sen de yanıma.
Gel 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 gel.
Gel sen de.
Sen de mi gideceksin? Geç sen de annenin yanına yat.
Gel yanıma. Yanıma gel, beraber zıplayalım hadi.
Allah.
Hadi.
Evet son gücümle atlıyorum. Hazır mısınız? Hop. Oy düşeceğim şimdi. Allah düşeceğim. Atlıyorum. Hazır mısınız? Hop. <laughs> Allah. Hazır mısınız? Gene atlıyorum. Hop. Oy oy oy.
Ay, ay, baba nene.
Gene mi?
Hayır.
Ay.
Zıpla. Huu, Efe, Efe. Zıp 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 zıp.
Zıpla, zıpla, zıpla. Şimdi tek başına yatmak ister misin? Annenle beraber zıplayalım. Yat hadi, annenle beraber zıplayalım şimdi.
Hadi sen gel.
Hazır mısın?
Gömülüyorum içine. Dur.
Oy. Bir. İki, yat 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 yat. Yat oraya.
Ya bu sert ya, altına bir şey koyalım.
Gel beraber atlarsak bir şey olmaz.
Oluyor oluyor. Koy sen de kendine.
Biraz az şişirmişim, o yüzden ayağımız vuruyor.
Baba,
Heh.
Ne?
uyu bile.
Uyuyor mu? Uyu bakayım.
Hadi.
Baba sen uyu.
Hadi bir. Annesi bir.
İki.
İki. Üç. Hop. <laughs>
Nasıl?
Anne nene.
<laughs> Gel hadi.
Hadi bir. İki.
Bir, üç.
Üç.
Hadi gene.
Hazır mısın?
Abi.
Bir.
Hadi annesi bir.
İki.
İki. Üç. Hop. Allah.
Baba nene.
Hadi. Bir. İki.
Üç. Hop.
Dedim.
Ay.
Kalkamıyorum galiba. Delirme, delirme.
Evin en büyük ihtiyacı buymuş.
Bir de şey olacak ya. Etraf çevre toplamadan.
Ha.
Çıldırırım.
Oh.
Oh.
İyi mi Efe? Güzel mi böyle? <laughs>
Nasıl Efe, eğlendin mi?
Ay.
Bir daha zıplatalım gene. <laughs> Yeter mi?
Dodo.
Yoruldun mu? <laughs> Sen de mi yoruldun?
Hadi yastığa yat, yastığa yat, dinlen orada.
Sen yorulduysan biz ne yapalım?
Gel yastığa yat, yastığa zıpla.
Hadi.
Yastığa zıpla.
Bir, iki, üç.
Zıpla annem yastığa.
Hop.
Oo.
Uyu. Hadi piş piş yap.
Bak ayakları falan şey olur ha, bunu alırsan elini.
Evet.
Baba, bu pek ubay.
Olmaz mı?
Peace.
Pis mi?
Neden mutlu oldun anne? Hadi atla.
Ops. Ona. Ve bir, iki, üç. Piş, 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 piş. Allah Allah. <laughs> Düşeceğiz şimdi. Allah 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 Allah.
Ona, ona, ona. Hay Allah'ım. Allah, düştüm.
Efe A V M sana işte. Al sana ev A V M'si. A V M'den daha güzel değil mi Efe? Zıpla. Zıpla hadi Efe. Bak şişti böyle. Zıpla.
Hadi böyle zıpla. Hop.
Baba.
Efendim. Zıplayacak mı gene?
Hı hı.
Anne yapsın. Ben çok yoruldum.
Nasıl yapayım?
Heh, zıpla annesi. Allah, <laughs> ne yapıyorsun? Beni zıplatacaksın. Oo, hadi zıplat beni. Oo, anam.
Efe otur oraya, Efe otur oraya. Bak ne yapacağım. Efe otur.
Allah!
Efe gel. Efe gel.
Al, al sen çek beni atlarken. Hadi atla. Elini elini dikkat et.
Allah. Efe bak baban zıplatıyor.
Bir, iki, üç.
Efe yat oraya babanla. Efe yat oraya.
Bir, iki.
Ay.
Bir daha.
Baba. Anne nene.
<laughs> Ne gel.
Nene.
Gene annesi gene.
<laughs> Tamam.
Nene.
Annesi biz beğendik böyle, atla sen atla.
Yoruldum ama. Ama yoruldum. Çok yoruldum Efe.
Sizler benim yatın, ben atlayayım şimdi. Hadi geç annesi sen de yat oraya. Geç annesi köşeye yat, köşeye yatınca güzel oluyor. <laughs> Çocuk gene zıpladı. Hazır mısınız? Hop! Bir, bir, iki, üç, hop!
Efe.
Dur, dur olmadı galiba güzel. Daha güzel yapayım mı şimdi? Daha güzel havaya zıplayacaksın.
Tamam.
Hop! <laughs> Allah! Evet, kaza oldu.
Tamam dur üstüme atlama anne. Ay yoruldum mola. Hadi mola. Efe mola, mola nasıldı? Mola babası mola.
Mola mı verelim?
Evet.
<clears throat>
Yoruldum.
Hadi mola, babası mola. Suyunu içmek ister misin Efe? Hadi suyunu iç biraz. Otur oraya mola şimdi. Beş dakika mola. Hadi.
Dur dur dur. Baş.
Başladı.
Hadi. Videomuzun ikinci kısmındayız. Hazır mısın Efe? Hadi. Oo. Oo. Ne yaptın be? Beni zıplattın.
He?
Beni zıplattın böyle kocaman.
Bu, bu bacan.
Oh, oy. Sen o kadar olur musun ya? Oh, oy, anam. <laughs> Oh, yapma, yapma, yapma. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya?
Bak işte böyle.
Ha, bir daha yapacak mı?
Bakacağım.
Yap hadi, bekliyorum.
Baba, adam hep bir baba.
Efendim. O of! Oğlum, ne yaptın öyle ya? Oy, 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 oy. Anam, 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 anam. Sen ne kadar güçlüsün ya.
He?
Nasıl kadar güçlüsün böyle?
Ben he, ben he, bu bacan abi oldun.
Ne yapıyorsun aşkım?
Kendimi zıplatabiliyor mu diye test ettim. Bir, iki. Oy, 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 oy.
Huu.
Ne yaptın? Fırladım havaya ya.
He?
Havaya fırladım.
Beni he, aya dedin.
Evet, fırlattın beni havaya ya. Ona.
Böyle he, baktın.
Evet, ne yaptın sen öyle?
Öyle he, baktın.
Kocaman adam oldun ondan herhalde. Of! Anam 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 anam, ne yaptın öyle ya? Oy! Ay!
Baba bir daha.
Bir daha mı yapacağım?
Aha.
Hadi yap bakalım.
Baba, öyle he, he,
Efendim? Öyle mi yatayım? Tamam. Ay! Oh be, ne zıpladım be. Oh! Oy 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 oy. Ona! Oğlum ne yapıyorsun ya?
he?
Ne yaptın öyle ya?
Öyle he, böyle böyle böyle.
Zıpladım.
Uyaya, uyaya gittin.
Evet. Evet.
Ben eh,
Efe, bunu sadece bir kere oynayacağız. Kaldıracağız, tamam mı? Bu bugün oynadık, bitti.
ben, ben, eh,
Bir daha oynamayalım bunu lütfen. Eğer bunu her gün oynarsak ben ipince o ipince kalırım. Ne zıplattım? Allah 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 Allah. Oy. Anam be. Ne yaptın ya? Oy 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 oy. Oh. Oh. Oh, oh, oh.
Evet Efe. Efe el sallamak ister misin?
Ay ay ay. El salla oraya. Allah Allah. Zıplarken el salla. Zıplarken zıplarken zıpla. Zıpla zıpla zıplarken el salla.
Allah dur. Zıplarken el salla. Aa, zıpla el salla şimdi. <laughs> Allah.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Efe bizi beğenin de.
Hayır, bir ben.
Bizi beğenin, yorum yapmayı unutmayın.
De böyle. Böyle yap. Bizi beğenin yap. Atlarken bizi beğenin de.
Mi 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 mi.
Bizi beğenin.
Woo!
Hoşçakalın. Güle güle yap.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Muah. <laughs>